Merhaba arkadaşlar. Bugün Eevee Deck'le Cinderace Deck'i kapıştıracağız. Ve savaşımızın birinci bölümü. E, İlk ben şey oluyordum. Eevee Deck'im. Rakibim de Cinderace Deck. İlk iki, üç, dört, beş, altı. Bakalım kartlarımıza hemen. Hmm. Al rakibim, bak kartlarıma. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, şimdi kartlarımıza... Ya yeter! bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu ne ya? Üst üste nasıl enerji çıkar? Heh, şimdi çıkmaz herhalde.